Sen de anlayamadın beni. Bir ömürdü istediğim yanında. Bir hayattı sana adadığım. Belki dünyaları seremezdim önüne ama yüzün gülsün diye şu canımdı sana verdiğim. Avuçlarının içine herkes gibi sevda sözleri değil, umutlarımı, yarınlarımı bıraktım ben. Sensiz günüm olmasın diye ne dualar ettim ben. Giderken dönüp arkana bile bakmadın oysa. Yokluğunda ne intiharlara el ettim ben. Gittiğin o yollara kahrettim. Uğrunda kendimi yedim bitirdim ben. Ama sen de anlayamadın beni. Şimdi yıllar sonra gelmiş, o günlerden bahsediyorsun. Ne yüzle ulan, ne yüzle. Unutamıyor, özlüyor musun? Ne yüzle ulan, ne yüzle. Şimdilerde merak ettiğim şey nedir bilir misin? İnsan yıktığını, yaktığını, yaşadığına pişman ettiğini neden merak eder ki? Neden ona dönmeye çalışır? Neden geçmişte kül olan bir ateşi tekrar alevlendirmeye çalışır? Ne yüzle ulan, ne yüzle?